Uranüs Kova Burcunda. Eğer Uranüs zararlı görünümlerden temiz ise ve burç köşe evlerden birinde ise kişi seçeceği kariyerde çok başarılı olacak ve iyi bir mevki elde edecektir. Özellikle bu durum metal işlerinde veya yolculuk gerektiren işlerde olacaktır. Kişi mizaç olarak iyi kalpli ve mükemmel bir entelektüeldir. Ekseriya evlilik için yararlı bir konumdur. Biraz geç safhalarda olsa da çiftler arasında büyük bir uyum yerleşir. on derece kovada Uranüs servet kazancı açısından faydalı sayılmaz. Bundan başka yaşamda duygusal sorunlar sebebiyle kargaşalara neden olur. yirmi derece kovada ise çok olumlu konumdadır. Eğer etkilenmiyorsa büyük başarılar vaat eder. Bunlar hep beklenmeyen zamanlarda olur. Fakat hiçbiri kişinin ruhsal dengesi ve entelektüel kalitesinin kapsamı haricinde değildir.